Belediyemiz olarak kendi ihtiyacımız olan işleri kendimiz yapmaya devam ediyoruz. Ama dünden beri bir algı, fakat uzun süredir de sıkıntısını çektiğim bir konu bu. Bunun için de bir basın toplantısıyla sizlerle buluşmayı istedim. Efendim, kimin bireysel çıkarına dokunduysam, kimin rantına dokunduysam aileme, çocuklarıma, şahsıma iftira atmaya kalkıyor. Yazık ya. Konu nedir? Efendim, Açık Su Caddesi'nde yol açıyoruz. Yol üzerinde, yeşil alan üzerinde bir kıraathane var. İşte şurada encümen kararları var. Bu kıraathane hakkını verilerek kamulaştırıldı. Bitti. Başka ne var? Efendim, benim iki yakınımı işe alacaksın. Olur mu? Ben üç yüz tane konut kale arkasına yıktım. Turizm yolunu açıyorum. Yine Kızılay Meydanı ön kısmını yıkıyorum. Bunların hakkı yok mu? Ki belediyeye ancak ihtiyaç nedeniyle işe alınır. Efendim, sen almazsan ben bunu yaparım. Çocuğuma iftira atılır. Şahsıma iftira atılır. Aileme iftira atılır. Yine bazen geliyorlar. Başkanım şunu size ver, bize ver. Neyi vereyim? Milletin malını size nasıl vereyim? Benim size vereceğim en ufak bir rant bir fakirin evine gitmemem demektir. Ona eksik bir koli göndermem demektir. Niye vereceğim? Ama ne yazık ki bakıyorsun ki kendisini halkçı olarak kabul eden, halktan yana kabul eden ulusal medyanın bazı mensupları bir telefondan imtina ederken öte taraftan bir bakıyorsun ki bir iftirayı mal bulmuş mağribi gibi sarılıyorlar. Yazık ya. Yazık ya. Siz halktan taraf mısınız yoksa ranttan taraf mısınız? Öte taraftan Ankara'da bir şahıs siyaset yaptığını sanıyor. Halkı tanımıyor, milleti tanımıyor, milletin çıkarlarını bilmiyor. Bir şey bulduğu zaman hemen alıyor, mal bulmuş mağribi gibi. Yazık ya. Efendim, biz iftira atarız, önünü keseriz. Geçen gün gelmiş biri. Efendim bunu istiyorum. Bu kadar, şunu istiyorum bu kadar. Ya kimin malını kime vereceğim dedim ya. Gitti arkasından oğluma iftira. Niye atıyorsun oğluma iftira? Her gün savcılıktan şimdi kağıt geliyor iftiralarla ilgili. Bakıyorum Efendim iftira ve hakaretten mahkemeye çağrılıyor şahıs. Veriyorum. Hadi çıkın ispat edin o zaman. Değil mi? İftira atmıyorsanız gidin ispat edin. Şahsi çıkarlarına dokundum her bir müfteri. Şahsıma, oğluma ve yakınlarıma iftira atmaktan vazgeçsin. Bu müfteriler gelsinler ispata. Gelsinler yargıya. Gelsinler kitaba, gelsinler yemine. Aksi takdirlerinde bu iftiralarından vazgeçip sussunlar. Ya bu memleketin önünü kapamaktan vazgeçsinler ya. Ben bu millete, bu peygamberler şehrine hizmet etmeye devam edeceğim. İnsanlar vicdanlı olsunlar. Bilsinler ki benim çocuğumun da kalbi var. Bilsinler ki benim eşimin de kalbi var. Bilsin ki benim yakınlarımın da kalbi var. Hadi ben kendimi feda ettim. Niye benim yakınlarımdan ne istiyorsunuz siz ya? Ben kendimi feda ettim. Siz benim yakınlarımdan ne istiyorsunuz ya? Yazık ya. Her bir iftiradan sonra onların ne hale geldiğini, kendilerini bile düşünmeden babama bir zarar verirler mi diye düşündüğünü biliyorlar mı? O çocuklarımın yemek yemediğini biliyorlar mı? Yazıklar olsun. Ben vicdana davet ediyorum. İnsafa davet ediyorum. Hakka davet ediyorum. İki çocuğum avukat. Bir büro tutmuşlar. Bir oğlum da işletmede okuyor. Hasan Kalyoncu'da ihtisas yapıyor ve muhasebe e, imtihanlarına giriyor. Ne yapsınlar? Ben bunlara bir yerde iş mi sağladım? Hadi senin özel kaleminden gir mi dedim. Ne yapsınlar bu çocuklar? Oturmuşlar kendi hallerinde. Efendim senin çocuğun ne iş yapıyor? İşte benim iki tane çocuğum avukat. Bir tanesi de muhasebe imtihanlarına, maliye imtihan, mali müşavirlik imtihanlarına hazırlanıyor. Ne istiyorsunuz bunlardan? Efendim dik duracağız. Devam edeceğiz. Hizmetlerimizi devam ettireceğiz. Yılmayacağız da onu söyleyeyim. Pes etmeyeceğiz de. Yolumuza yürüyeceğiz. Neden? Efendim halk anketlerde hala Zeynel Başkan'ı en üstte tutuyor. En yüksek seviyede tutuyor. Biz bunu nasıl düşürürüz? Nasıl ayağını kaydırırız? Bunun yolu iftiradan geçmez. Bunu, bunun yolu halka daha fazla hizmetten geçer. Bunun yolu fakir fukaraya, ihtiyaç sahibine daha fazla el uzatmadan geçmek. Bunun yolu halkın gönlüne girmekten geçer. İftira atmaktan geçmez. İftira atanlar bunu bilsinler ki bu iftira bataklığında kendileri de kururlar. Biterler.